Kentsel Dönüşüm Projesi kapsamında TOKİ tarafından yapılan dört yüz on dokuz konutun anahtar teslimi yapılmaya başladı. Konuyla ilgili olarak yapılan açıklamaya göre Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'na bağlı Kentsel Dönüşüm ve Gelişim Şube Müdürlüğü, Beydağ Kentsel Dönüşüm Projesi ikinci etabında yer alan dört yüz on dokuz konutun anahtar teslimlerinin on dokuz Haziran tarihinde başladığı ve halen devam ettiği belirtildi. Açıklamada Merkez Beydağ Kentsel Yenileme Projesi kapsamında çoğu sağlıksız ve güvensiz yapılardan oluşan toplam dört bin yedi yüz yirmi üç konut bulunuyor. Yıkımı devam etmekte olan bu konutların yerine modern ve güvenli konutlar yapılıyor. Proje çerçevesinde birinci ve ikinci etapta şu ana kadar bin üç yüz elli adet sağlıksız konut yıkıldı. Söz konusu bölgede toplam dört bin yüz doksan beş konutla birlikte iki adet eğitim tesisi, iki adet sosyal tesis, bir adet sağlık tesisi ile iki adet de caminin yapımı devam ediyor. Bu konutlardan toplam dokuz yüz yirmi sekiz konutun teslimi yapılırken geri kalan konut ve tesislerse bu yıl sonuna kadar tamamlanarak teslim edilecek. Öte yandan üçüncü ve dördüncü etapta konutu bulunan ve halihazırda birinci ve ikinci etapta yapımı tamamlanan konutlardan almak isteyen hak sahipleri ile altı yüz altı konut karşılığında anlaşma sağlandı dendi.